Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel ailem. Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Cumanızı şimdiden kutluyorum. Rabbim cumanın hürmetine selameti, huzuru, sağlığı, bolluğu, bereketi nasip etsin. Biliyorsunuz çok da uzun zamandır da gıyabınızda başlatmış olduğumuz 11 İhlas, 11 Ayetel Kürsi, 11 Fatiha-i Şerif, Yasin-i Şerif ve Fetih surelerini ben okuyamıyorum abla. Sıkıntım budur. Yıldızım düşük, nazar var, büyü var, sihir var. Üzerimde benim de gıyabında okuyup hediye eder misin diyen arkadaşlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Tabii ki aramıza yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek benimle daim olan güzel sevgili ruhtaşlarıma iyi ki varsınız diyorum. Ve biliyorsunuz siz burada olduğunuz sürece ben de burada olacağım ve her zaman da sizlerin desteğiyle geldiğim nokta içinde çok teşekkür ediyorum. Ve alma verme dengesi benim için çok önemli. Videoyu izledikten sonra kanala abone olarak, videoları beğenerek enerjiyi aktifleştirmiş ve çoğaltmış olursunuz. Alma verme dengesi benim için çok önemli sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki şöyle bir durum var. Müsait oldukça her gün video atıyorum ve tabii ki birkaç yorumlar okuyorum. Mesela masa dizaynı tamamen bana ait. Bunu bir ilk önce belirtmek istiyorum. Masanın dizaynı bana ait. İstediğim anda, istediğim saniyede masanın dizaynını değiştirebiliyorum. Burada istediğim gibi sizlere de arz edip sunabiliyorum. Biliyorsunuz ki görsellik önemli ama daha çok burada duru görü hislerimle konuştuğum için siz mesajları alırsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince masa dizaynına burada çok dikkat ediyorum ama bir iki yorum vardı. Mesela videolarda sıkıntılar olabiliyor bazen yüklenmede, bazen burada önerilerde karışık olarak da gelebiliyor. Biri yazmış ki mesela bu çok eski video, ben arabadan tanıdım. Biri yazmış ki bu çok eski video. Mesela uzun kolluyken bir video atmıştım. Havanın serinliği ve gecenin saatine denk geldiği için. Bazen diyorum ki ön yargı gerçekten insanların enerjisini düşürebiliyor. Bakın masa dizaynı ve uzun kollu giymem, buradaki durumları izah etmek gerekiyor ki bazen anlatmak gerektiğini düşündüğüm için yine bunu paylaşıyorum. Biri diyor ki ben bunu izlemiştim, dinlemiştim. Yeni gelenlerin enerjisi de niyetini de baz alırsak enerjiler bazen değişebiliyor, bazen aynı enerjiyi de sunabiliyoruz. Çünkü burada siz neyi veriyorsanız ben de sizlere hislerimle, duru görü enerjimle yansıtıyorum sevgili dostlarım. Daha nasıl kendimi anlatabilirim, daha ne diyebilirim diye çok düşünüyorum. Yorumlar kısmında bunu görünce buradan da sizlere bu bilgiyi vermek istedim. Çok eski videolar paylaşılıyor denmiş. Hayır efendim, çok eski videolar paylaşılmıyor. Bazen gün şaşırılmış, tarih şaşırılmış olabilir. İnsanım en nihayetinde. Bazen dün ne yediğimizi unutabiliyoruz. Böyle de bir yapımız var. Bu bende en azından var. Benimle beraber var olan kişiler de vardır. Bunu da biliyorumdur.
O yüzden bazen yargılamadan önce bir sormak gerekiyor ya da anlamak gerekiyor, dinlemek gerekiyor. Bunu buradan kısacık bir şekilde sizlere keyifli bir enerjiyle, neşeli bir enerjiyle arz etmek istedim. Çok eski videoları zaten yükleyemeyiz. YouTube izin vermez, kısıtlama getirir, engel getirir. Bunu da buradan belirteyim. Neyse halimiz o çıksın falımız diyerek 3,5 dakika içerisinde duru görü hislerimle sizlere olumlu ve olumsuz mesajlar vereceğim. O güzel kalbinizden de öpüyorum. İyi ki varsınız diyerek bakalım. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, ikiye ayrılmış düşüncelerin olduğunu gösteriyor. Geçmiş ve gelecek arasında enerji olarak sıkışmış olduğunu gösteriyor. Burada Y ve İ harfi, bir de K harfi ile ilgili özellikle adında ve soy isminde olabilir ki E ve A harfi var. Bununla ilgili bir karamsarlığın olduğunu bana gösteriyor. Ama tam anlamıyla bakın, bu sizin aklınızdaki kişi olabilir ya da bu isimlerle ilgili bir kişiyle karamsarlığa düştüyseniz, bu kişi sizi şu an gerçekten aklınızı karıştırıp sizi bir bilinmezlik içerisinde bıraktıysa, düşündürüyorsa hemen arkanızda bir balık çıkmış. Bir nasip demek, bir kısmet demek. Geleceğinizle ilgili nasiplenecek, kısmetleneceksiniz anlamını da içerir. Burada bir 29 rakamı çıkmış. Aslında dönüm noktası 29'undan sonrası başlıyor. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Ayın 29'u olabilir, 29 gün olabilir, hafta olabilir, saat olabilir. Bakın tamamen bireysel değil, kolektif enerjisidir. Ama nasibinde çok güzel bir gelişme var diyor. Ve bu kişiyle ilgili araftasın, belirsizlik çok ciddi bir şekilde yormuş olduğunu gösteriyor. Ama bu belirsizliğin içerisinde bir aydınlanma yaşayacaksın diyor. Evet, gönlünüzden burada geçirmiş olduğunuz niyetlerinizin olduğunu ve bu niyetlerinizin yüzünüzü güldüreceğini de bize ayrıca hissettirdi. Üzülüp burada ağlamış olduğunuz, bakın gözyaşı akıtmış olduğunuz bir konu var. Bu konuyla ilgili iki rakam içerisinde selamet var diyor. Bu gözyaşı akıttığınız, üzüldüğünüz ve ağladığınız konu her neyse imtihanınız olmuş ama bu imtihan da kısa bir süre içerisinde son bulacak inşallah. Evet, şu an baktığım zaman işleriniz biraz sarpa sarmış, çok fazlasıyla sarpa sarmış. Bakın bu gönül haneniz olabilir, çalışma hayatınız olabilir. İşleriniz sarpa sarmış. Aslında arkanıza da bakmak istemiyorsunuz. Gelecek kaygısı çok yaşamış olduğunuzu gösteriyor ama sarpa saran işlerinizde bu haftanın içerisinde bir düzelme ve burada yüzünüzü güldürecek iki tane hayırlı haberiniz var diyor. Ü harfinde, N harfinde ve özellikle Ş harfinde bir kişiyle ilgili diyor. Sıkıntılar bitmemiş, üst üste gelmiş olduğunu da bana hissettirdi.
Ve şimdi bakın burada sıkıntılar bir türlü bitmiyor ve burada harcamış olduğunuz ya da yatırım yapmış olduğunuz ya da birine bir para vermiş olduğunuzu da bana gösteriyor. Ama bu para gerçekten sizin emeğinizin karşılığını farklı bir şekilde dönecek olduğunu da size gelecek olduğunu da bana hissettirdi telveler. Bir para var. Aslında bu para ya sizin elinizden çıktı ya da hakkınız olanı size vermediler. Bu parayla ilgili çok sıkılmış ve bunalmış olduğunuzu bana hissettiriyor ama bu paranın size bir gelişi, bir dönüşü var diyor bize telveler. Dilerim ki bu aydınlıklar, güzellikler tez vakitte olsun değil mi sevgili dostlarım? Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bakın son günlerde huyunuz, suyunuz ve böyle bir duruşunuz insanlara ya da yakın çevrenize bakışınızın değişmiş olduğunu gösteriyor. Ama gerçekten bu birinin yüzünden olmuş ve haksız da değilsiniz aslında. Bu sessizliğiniz, bu huyunuzun, suyunuzun değişmesi konunda haksız da değilsiniz ama sürekli aynı konulara maruz kalmak ve sürekli burada manipülasyona uğramak sizin de enerjinizi düşürmüş ve korku ve stres sizi sarmış olduğunu gösteriyor. Korku ve stres yaşadığınız bir konuyla ilgili de 3 gün, 3 hafta ya da saat 3 gibi üçlü rakam içerisinde artık kontrol altına alacaksınız. Hatta sırf korkmaktan söyleyemediğiniz, içinizde tuttuğunuz, zihninizi karıştıran konu her neyse de artık üstü kapalı bir şekilde değil, net bir şekilde de konuşacaksınız diyor bize telveler. Çok haklısınız. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Artık üstü kapalı değil, net bir şekilde konuşacaksınız. Evet, şu an baktığımız zaman N harfinde, R harfinde, C ve İ harfinde bir kişiyle uzun uzun bir konuşmanız var. Ve bu konuşmanın arkasından vereceğiniz de bir karar var diyor. Şöyle her ikisini destekleyelim. Evet, çok güzel bir karar verilecek sevgili fal sahibi arkadaşım. Uzun uzun konuştuktan sonra bir karara varacaksınız diyor bizlere inşallah. Evet, şimdi baktığım zaman hane tabağıyla beraberinde şans eseri size açılan bir kapının eşiğinden geçeceksiniz. Bakın, şans eseri bir kapı açılacak ve o kapının eşiğinden geçeceksiniz ve bu şansları fırsata çevireceksiniz. Ve uzun zamandır beklemiş olduğunuz, dua ettiğiniz bir konuyla ilgili bir selametiniz var diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki tam bir şeyle ilgili vazgeçmişken ya da vazgeçmek üzereyken umudunuzun tükenmiş olduğu bir anda çok güzel bir gelişme yaşanacak diyor. Burada 12 rakamıyla beraber diyor.
Evet, şunu da belirtmek istiyorum ki evet bakın aile bireyleriyle daha fazla artık konuşmak ve kendinizi anlatmak istemiyorsunuz. Aile bireyleri, kardeşiniz olabilir, eşiniz olabilir, babanız olabilir ya da bu sizin akrabalarınız olabilir. Çünkü konuşarak kendinizi yormak istemiyorsunuz, anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Çok desteksiz bırakılmışsınız ve gerçekten burada destek olmadıklarını ve hatta sizi sürekli burada laflarıyla, sözleriyle ya da burada egolarıyla sizi dibe çekmeye çalışmış olduklarını gösteriyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki sizin çok farklı bir dünyanız var ve burada yanlış anlaşılan ya da size ego yapan kişi kim ise bu aile bireylerinizle ilgili bir konuşmanızda anlaşılacaksınız. Çünkü beklediğiniz bir destek var. İşte o destek de size çok sağlıklı bir şekilde gelecek diyor. Ve şimdi burada ikna etmek istediğiniz biri var ama bakın birini bir konuya ikna etmek istiyorsunuz. Ama bu kişi ikna olacak diyor. Ve sizin hakkınıza giren ve bu sizin emek verdiğiniz ve uzun zamandır da çaba sarf ettiğiniz bir konuyla ilgili Allah'a havale etmişsiniz ama siz bu konunun artık Allah'a bıraktığınız için de burada adaletin işlediğini de göreceksiniz. A harfi, L harfi, H harfi ve burada Y ve Z harfleri çok net yansımış ve evet bu adalet çok hızlı bir şekilde işleyecek ve sizin o yüreğinizdeki sızıyı da haklarınızla da ilgili, emeklerinizle de ilgili, çabalarınızla da ilgili alacağınız bir sonuç var diyor burada. Çünkü sizin hakkınıza girilmiş, hatta bir mahkeme yoluna mı girdiniz, bir mahkemeniz de var olduğunu gösteriyor. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum ki bu mahkemede haksızlık edilmiş ve yalancı şahitler ya da yalancılık farklı bir şekilde ithamlarda da bulunmuş karşı taraf sizi tahrik etmeye çalışıyor ama sürüncemeli olan, ertelemeli olan bir mahkemeyle ilgili burada 16 vakit içerisinde sonuç var diyor bizlere. Bu sonucu da ulaşacaksınız diyor. Evet, size haksızlık eden kişi dipsiz bir kuyuya düşecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki sağlık olarak lütfen bu dönem bel ağrısı, bakın bel ağrısı ve belden aşağı adale kısımları olabilir. Burada bir dikkat edin. Alt karınla ilgili bağırsak, bağışıklık, bakın çok farklı bir şekilde bir anda sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Ama bunun üstesinden de geleceksiniz diyor bize. Çünkü tıbbi bir tedavi olabilir ama çok kısa bir şekilde de çözülecek diyor bizlere. İnşallah korktuğunuz ve endişelendiğiniz gibi bir durum olmayacak diyor. Burada baba ya da amca, bakın bir erkek, yani evliyseniz eş tarafı ya da değilseniz baba ya da bir abi kardeşle ilgili sorun ve sıkıntının olduğunu ve gerçekten göz göre göre yenen bazı haklar, mal, mülk konularıyla ilgili bazı anlaşmazlıklar yaşanmış ya da yaşanabilir. Ama şimdi aslında şunu da belirtmek istiyorum ki Burada K ve D harfinde, S harfinde bir kadın var. Bu erkek kişisinin aklını karıştırdığını, zihin kirliliği yarattığını bana ayrıca gösteriyor. Bu kadınla gerçekten daha öncesi küçük bir konuşma aranızda uyarı geçmiş olduğunu gösteriyor ama bu kadın yüzünden maldı, mülktü, bu aranızdaki sıkıntının ve sorunun çoğalmış olduğunu da yansıttı. Ama şimdi şunu söylemek istiyorum ki burada bir bölüşüm, burada bir hak verilecek. Çünkü bu kişinin pişmanlığını göreceksin. Çünkü hakkına girmişler ya da seni ikinci plana atmışlar ama burada bir pişmanlık olacak diyor. Evet, bazı gördüğün rüyaların artık bu dönem tamamen olduğunu ve yaşadığına şahit olacaksın. Evet, ben bunu rüyamda görmüştüm. Bunlar haberci rüyalar diyor ve bazı şeyler yaşayacaksın ve yaşadıkça da hevesin ve burada mutluluğun artacak. Çünkü haberci rüyalarda mesajlar var diyor. Rüyalarına lütfen bu dönem bak. Evet, aklından geçen, hatta böyle düşündüğün bir kişi seni arayacak ve bu kişiyi görmek de istiyorsun. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve hatta tereddüttesin. Bu kişi aklından geçiyor, arasam mı, aramasam mı? Ama o kişi de seni çok düşünüyor. O kişinin şu an bir engeli, bir sıkıntısı veya da burada üçüncü şahısların bir kumpası da olabilir. Ama sen aradığında bu kişi bazı sebepleri, nedenleri ve niçin uzak kaldığını ya da gittiğini ya da gelemediğini sana anlatacak ve sonrası aranızda bir uzlaşma, bir uyum enerjisi olacak diyor. Adımlar atılacak diyor. Evet, bunun özel hayatını da çok merak ediyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu kişi aslında mutluluk imajı seriyor ama hayır, mutlu da değil, göründüğü gibi de değil diyor. Bu engellenmiş olan, bitmiş olan bir ilişki de olabilir burada. Evet, resmen şunu da belirtmek istiyorum ki elinizde bir anahtar var. Bu anahtar sizin sahip olacağınız belki de güzel bir yatırımı temsil ediyor olabilir. Bakın, bir anahtara sahip olacaksınız. Uğraştığınız bir şeye yakın bir zamanda sahip olacağınızı da gösteriyor. Çünkü bu anahtar sizin emeğinizin karşılığı diyor. Belki borçla, belki destekle ama bu anahtar size yakın bir zaman içerisinde teslim edilecek diyor. Evet, bir süredir bu anahtarla ilgili ya da iş kapılarınla ilgili bazı işlerinle de konularla da ilgili sarpa sarılmış her ne varsa şimdi ise tüm işlerin açılacak diyor. Bolluk ve bereket içine gireceksin diyor. Çok şanslı bir dönem başlıyor. Özellikle toprak ve ateş grubu arkadaşlarım çok şanslı ve hak ettiğin yerde olacağım bir süreç. Sizi taklit eden çalışma hayatınızda bakın biri var.
ve sürekli taklit ettiğini gösteriyor ve bu kişi senin rekabetçin, bununla bir konuşma aranızda geçecek diyor. Hak ettiğin her şey bugünden itibaren şekillenmeye ve oluşmaya da başlayacak. Olmasını istediğiniz, burada emek verdiğiniz, değer verdiğiniz emekleriniz hakkınız olan bir şekilde size sunulacak diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bakın uzun bir yolunuz var. Aslında bu uzun yol 24 rakamıyla geliyor. Ya bir atama bekliyorsunuz, ya bir taşınma, ya bir tayin. Yani 24 rakamıyla beraber kazanan sen olacaksın diyor. Çünkü çok güzel bir enerjiyle beraber sevineceğiniz ve kutlama yapacağınızı da bana ayrıca gösteriyor telveler, hissettiriyor sevgili dostlarım. İnşallah tez vakitte nasip ve kısmet şans kapılarınız açılsın. Ama uzun yola gidiyorsunuz. Ama şunu belirtmek istiyorum ki zaman sizi gerçekten belirsizliğe itmiş olsa da diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki burada soğuduğunuz ya da engellediğiniz ya da ikilemde kaldığınız bir ilişkiyi de temsil eder. Zaman sizi belirsizliğe itmiş olsa da diyor birbirinizi düşünmeyi hiç bırakmamışsınız. Kalbim kırık, ona karşı güvenim yok ama bir yandan da sevgi kısmı çok ağır bastığını gösteriyor sizde. Ben çabaladım, ben emek verdim ancak çok yoruldum diyorsunuz ki. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki sizin aranıza giren kişiler var ve bu kişi biraz da egolu ve burada kibirli olduğunu, hatalarını görmeyip sürekli hasar altı etmiş olduğunu ama bunları yavaş yavaş farkına vardırıp gösteren bir sistemin olduğunu da bana hissettirdi. Artık bu kişi sizden kaçamayacak, tamamen sizi kaderi gibi görüyor. Bu sessizliği bozacak ve sizin için dörtlü bir rakam yansıdı. 4 gün, 4 hafta, saat 4 gibi bir adım atacak diyor. Ve aslında burada her şeyi berbat eden, tamamen sıkıntıya sebep olan bir şeyleri düzeltmek için elinden geleni yapacak bir partner. Bakın bir ilişki burada hissettirdi bana telveler. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bakın hane içerisinde kötü bir süreçten geçen, bu rahatsızlık olabilir, psikolojik, ruhsal anlamda çok zorlu yollardan da geçmiş olduğunuzu ve çok kötü zamanlar yaşamış olduğunuzu ve bu kötü zamanlarda kötü zorlu yollardan geçerken kimsenin yanınızda olmamış olduğunu da bana gösteriyor. Ama artık etrafınızdaki gereksiz hissettiğiniz, size enerji vampiri yaratan kişilerden uzaklaşıp hayatınıza çok farklı bir yerde yepyeni bir sayfa açarak düzen de kuracaksınız diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki iki kişiyle bir görüşmeniz, bir tokalaşmanız var diyor. İnşallah bu görüşme, bu tokalaşma sizin hayrınıza olur. Beyaz bir kağıtla ilgili bir gözyaşınız var. Bir selamet kapınız var. Bakın bu selamete eriyorsunuz aslında. İlk önce cefa, sonra sefa, sonra zülcelali vel ikram değil mi sevgili dostlarım? Dilerim her şey gönlünüzce olsun.
Sizleri seviyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Ayağınıza taş değmesin. Kibirli, ön yargılı, anlamadan, dinlemeden sizi yargılayan, yolunuza taş koymaya çalışan insanların egosundan, şımarıklığından Yüce Rabbim korusun diyorum. Sizler iyi olursanız ben de iyi olurum. Sizleri seviyorum ve çok kısa bir şey belirtmek istiyorum ki sevgili dostlarım, vakit buldukça, zaman ayırdıkça burada bir kurşun daha dökeceğim inşallah. Ama daha önceki döktüğüm kurşunları da lütfen izleyin. Onlar zamansız zamanıdır. Tüm fallarım da bu şekildedir. Kişiye özel randevu şu an için veremiyorum ama süper teşekkür et tuşunu unutmayalım. Oradaki küçücük olsa bir destekleriniz tabii ki ekonomi olarak olsun, sokak hayvanlarıyla da ilgili olsun, çok sıkıntılı süreçten de geçiyoruz ama elimizden geldiğince zorda olan, darda olanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Bu da YouTube'un başlatmış olduğu bir kampanya gibi, aslında bir yardımlaşma gibi düşünün. Buradan vereceğiniz kampanya denmez aslında, yardımlaşma diyelim, özür diliyorum, kelimeyi düzeltelim. Sizin vereceğiniz destekler, yardımlar her zaman ihtiyaç bölgesi içindir. Sadaka kazayı, belayı önler, gafleti, kasveti kaldırır, önümüzü yolumuzu açar değil mi sevgili dostlar? O güzel kalbinizden öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, cumanız mübarek olsun diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.